Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba sevgili arkadaşlar, ders izleyine hoş geldiniz. Bu dersimizde sizinle atomdaki temel tanecikler ve atom çeşitleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Atom altı taneciklerin çekirdekteki konumu ve elektriksel yükleriyle ilgili yukarıda verilen bilgilerin hangisi doğrudur? Bir kere proton çekirdekte bulunur, elektriksel yükü pozitiftir. Evet. Nötron çekirdekte bulunur, elektriksel yükü sıfır yani nötrdür. Evet. Elektron yörüngelerde veya orbitallerde bulunur. Elektriksel yükü ise negatiftir. Cevabımız Edirne. İyonlar ile ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Atomun elektron alışverişine girmiş halidir. Evet. İyonlar eksi yüklü ya da artı yüklü taneciklerde. Mesela oksijen eksi iki yüklüdür. Ee, mesela flor eksi bir yüklüdür. Ya da kalsiyum artı iki yüklüdür. Artı yüklü, artı yüklü olana katyon, eksi yüklü olana anyon denir. Atom iyon haline geldiğinde kimyasal özelliği değişir. İyon oluşumu sırasında nükleon sayısı değişmez. Sadece elektron sayısı değişir arkadaşlar. Proton, nötron, nükleon sayısının diğer adı kütle numarasıydı. Kütle numarası değişmez. İyon haline geçtiği için kimyasal özellikleri de değişir. Yargılarından hangileri doğrudur? X taneciği ile ilgili. Şimdi X taneciğini şuraya yazalım. Artı iki yüklü on üç, yirmi yedi. Proton sayısı neresi? Burası. Proton sayısı, atom numarası, çekirdek yükü aynı şey on üç. Nötron sayısı on dört diyor. Arkadaşlar şimdi nötron sayısını nasıl buluyorduk? Proton artı nötron sayısı kütle numarasını veriyordu. on üç ile neyi toplarsak yirmi yedi yapar? on dördü. Doğru. Çekirdek yükü artı iki diyor. Arkadaşlar çekirdek yükü, proton sayısı, nötron sayısı on üç. Şu artı iki dediği iyon yüküdür. Çekirdek yükü değil. Cevabımız Bursa. Buna göre bu tepkime ile ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Yukarıda bir kimyasal tepkimede atom altı parçacıklar sayısındaki değişim gösterilmiştir. Elektron sayısı düşmüş, nötron sayısı sabit, proton sayısı sabit gibi görünüyor. Bakalım.
Çekirdek çapı değişmez. Çekirdek çapı değişmez. Atom çapı değişir. Atom hacmi azalır. Elektron sayısı azalmış sevgili arkadaşlar. Şöyle düşünün. Elektron sayısı başlangıçta otuzmuş. Tamam mı? Sonra elektron sayısı, protonlar sabit bu arada. A kadar diyelim. Sonra elektron sayısı şuradaki çizgiden yola çıkarsak yirmi sekize düşmüştür. A burada e, yükü ne olur o zaman? iki elektron vermiş oluyor. Artı iki. Arkadaşlar A kadar proton otuz elektronu çekiyor. A kadar proton yirmi sekiz elektronu çekiyor. Hangisini daha çok çeker? yirmi sekiz olanı daha çok çekeceği için atom hacmi azalır. Toplam tanecik sayısı azalır diyor. Neden azalır? Çünkü elektron vermiş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Azalır. Çekirdeğin çekim gücü artar. Şöyle ki çekirdeğin çekim gücü değişmez ama çekirdeğin elektron başına düşen çekim kuvveti artar. Nükleon sayısı değişmez. Elektron başına düşen derken şunu kastediyorum. otuzdu, artık yirmi sekiz çekecek. Ee, A'nın otuz elektronu çekmesi mi daha kolaydır? Yoksa yirmi sekizi mi? yirmi sekizi daha çok çeker. Elektron başına düşen çekim kuvveti artar diyoruz. Çekirdeğin çekim gücü değil. Bir atomun anyon haline gelmesiyle ilgili aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Atom anyon haline geliyorsa arkadaşlar ne yapar? Ee, eksi yükle yüklenir. Hemen bir tane örnek yazalım. Kim olsun? Flor dokuzdu. Elektron sayısı da dokuz ama flor bir elektron aldığında on olur. Elektron başına düşen çekim gücü azalır. Bakın dokuz dokuzu çekiyor, dokuz onu çekiyor, azalır. Atom çapı artar. Neden artar? Elektron aldıkça çap büyür, elektron verdikçe çap küçülür diyebilirsiniz. Çünkü dokuz dokuzu iyi çekerken dokuz on tane elektronu biraz daha zor çeker, daha zor çekeceği için çap birazcık artar. Atom numarası değişmez, sabittir. Çekirdek yükü yani atom numarası değişmez. Tanecik yoğunluğu evet çap büyüdüğü için azalır. X artı birden X artı üçe dönüşmüş. İyon yükü artar diyor. Bakalım şimdi X artı birden X artı üçe dönüşmüş. Yani iki elektron daha vermiş. Öyle değil mi sevgili arkadaşlar? Peki iyon yükü artmış mı? Artı birden artı üçe çıkmış, artmış. Elektron başına düşen kuvvet azaldığı için tanecik çapı artar. Evet, elektron verdikçe çap Ne yapar? Elektron verdikçe çap küçülür sevgili arkadaşlar. Buna ne diyelim? on bir diyelim. ona düştü elektron sayısı. on birden bu kez sekize düştü. on bir sekizi daha çok çekeceği için çap azalır diyoruz. Burada artar demiş. Yanlış. Çekirdek çapı değişmez. Çekirdek çapı değişmez. Öyle değil mi? Atom çapı değişir. Hangisi yanlış diyoruz o zaman? Adana, yani yalnız iki yanlıştır. Nötr X atomu X A iyonu haline dönüştüğünde tanecik yoğunluğu artıyor. Tanecik yoğunluğu artıyorsa o zaman çap küçülür demektir. Öyle değil mi? Çapın küçülmesine örnek alarak yorum yapacağız. Hangisi kesinlikle doğrudur? Arkadaşlar elektron verdikçe çap küçülür. O zaman buraya A'ya bir diyelim mi ya da iki diyelim. Artı bir değer vereceğiz. Ee, elektron verecek. Bu magnezyum olsun on iki. on iki idi on olsun. A büyüktür sıfır. Pozitif yüklü olacak. Öyle değil mi? Kesinlikle bu olacak. Elektron aldıkça çap büyür, verdikçe küçülür demiştik. X A iyonunda nötron bölü proton birden büyüktür. Bunu kesin bir şey söyleyemeyiz. Çünkü ikisini de bilmiyoruz. X atomunun kimyasal özelliği kesinlikle değişir. Çünkü nötr halden iyon haline dönüşüyor. Kimyasal özellik kesinlikle değişir. Yukarıda verilen taneciklerden kaç tanesi iki elektron aldığında elektron bölü proton sayısı büyük bir olur? iki elektron aldığında arkadaşlar değer verelim hepsine. Tamam mı? E, hepsinin elektron sayısına on diyelim. X'e on dedim. X için yazalım. on, on bir. iki elektron aldığında sevgili arkadaşlar, yani iki elektron alırsa eksi bir olur burası. Bu kez elektron sayısı ne olur? on bir. on bir, on bir, E bölü P oranı X'te ne olur? bir. Y'yi alalım. Y'nin de on elektronu olsun. Eksi bir yüklüymüş. Şurası ne olur? Proton sayısı dokuz. Diyor ki iki elektron aldığında yani eksi iki daha olacak. Burası ne olur o zaman? Eksi iki ile neyi toplarsak, pardon eksi üç ile neyi toplarsak dokuz olur? on ikiyi. Elektron bölü proton oranı on iki bölü dokuz birden büyük. Evet, Y olur. Z'ye bakalım. iki elektron aldığında şöyle on desek yine on iki. iki elektron aldığında burası yine on iki on iki olur. Z'nin ne olur? on iki bölü on ikiden bir. Dolayısıyla bu da gitti. T'yi alalım. T'de yine on elektron olsun. on tane de proton olur. iki elektron aldığında eksi iki. O zaman burası ne olur artık? on iki. on iki bölü on yine birden büyüktür T'de. M'yi M eksi üç on olursa yedi. iki elektron daha aldık. Ne olur burası? on iki. on iki bölü yedi yine birden büyük. üç tanesininki birden büyük. Z ve X'inki ise bire eşittir sevgili arkadaşlar. Evet, uğraştırdı biraz değil mi?
Buna göre uygun değerlendirme sonucunda aşağıdaki seçeneklerden hangisine ulaşır? X artı iki iyonu iki elektron verirse nötr hale gelir. Bu zaten vermiş. iki elektron alırsa olacak. Bir yanlış. Z, pardon, Y eksi bir iyonu üç elektron verirse artı ikiye gelir. Evet, eksi bir. üç elektron verirse artı üç. Ne olur burası? Artı iki. Doğru. Bir yanlış, iki doğru. Z ise bir elektron alırsa eksi bir doğrudur arkadaşlar. Yani cevabımız Ceyhan. Proton bölü elektron büyük bir olan bir tanecik için hangisi yanlıştır? Oluşumu endotermiktir diyor. Yani dışarıdan enerji alan. Bir bakalım sevgili arkadaşlar. Şimdi bir tane örnek yazacağım. X proton sayısı elektron sayısından büyük olacak ki yükü artı bir olsun. on bire on dedim. Yükü artı bir ve P bölü E oranı birden büyük. Şimdi bu nedir? Aslında bir e, elektron koparma yani iyonlaşma enerjisi olayıdır bu. Yani X nötr halde, X gaz halde nötr bir elektron vererek iyon oluşturmasına biz iyonlaşma enerjisi diyoruz. Bu olayda endotermiktir. Doğru. Taneciğin bir proton almasıyla değil, vermesiyle, taneciğin bir elektron vermesiyle oluşur. Yanlış. Oluşumu sırasında kütle numarası değişmez. Doğru. Cevabımız Adana. Yukarıda verilenlerden hangileri proton sayısını ifade eder? Proton sayısı neydi? Atom numarası, çekirdek yükü, çekirdeğin çekim gücü yok sevgili arkadaşlar. Çekirdeğin çekim gücü iyon halindeyken bizim yorumlayacağımız bir olaydı. Evet, testimiz burada bitti. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiler.